Yamacın nesi oluyorsun?
Kardeşim. Baba bir, ana ayrı.
Tamam. Bu arkadaş kim? Ben tanımıyorum.
O da benim kardeşim.
Benim değil, benim.
İyi ki tanıdım seni. İyi ki varsın. Çok doğru bir adamı sevmişim. Her şey için iyi ki dedim. Bin kere daha aşık oldum sana.
Yaralarım öyle çok yerde kalamadın, kalamadın.
Bak bir olur sallarız, ikinciyi anlarız, üçüncüyü sakın ha yapma yanarız.
Vurmaya falan başladı işte.